Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar.
Konsol üssüne seri devam ediyor hala.
<laughs> Kıyafetler aynı.
Evet, üst üste çekmeye başladık videoları. Bir şöyle bir konuşalım dedik.
Hı.
1,5 sene oldu yeni nesil konsollar çıkalı, Series XS ve PlayStation 5.
Hı. X.
Öngörülerimiz vardı.
Ha. Hı hı.
Ondan sonra neredeyiz şu anda?
Hı
Beklediklerimizi verdi mi bu konsollar? Ya da hangisinde yanıldık, hangisinde tutturduk falan, bunları bir konuşalım.
hı. Hı hı.
Önce şunu söyleyeyim, sorayım sana. Series S konusunda çıktığı vakit şöyle bir endişemiz vardı ya da bir öngörümüz vardı.
Hı hı.
İçerisindeki bu donanım itibarıyla bu konsol çok uzun zaman götürmez demiştik.
Hı. Zayıf. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani 2 sene, 3 sene sonra bir ihtiyaç yaşanacak demiştik.
Evet. Hı hı.
Sence ne durumda? Series S ya da beklentiden daha yukarıda çıktı mı?
Hı hı. Hı hı. Ya ben hatırlayanlar vardır ilk şey bu hani konsolu incelerken falan ya dandik konsol bu demiştim mesela şey konusunda Series S konusunda.
Evet.
Şimdi o kadar çok hayatımızda şeyler geçti ki bu konsolların çıkışından dolayı. Çünkü yani farklı bir alternatif evrende çok farklı konuşabilirdik neye bağlayacağım konuyu. Bir kere hayatımızda bir çip tedarik sıkıntısı diye bir şey var. Yani biz evet Türkiye olarak zaten stoklar geliyor ve çok fazla erimediği için bulabiliyoruz ama mesela Avrupa'da veya işte Amerika'da işte Series X bulamıyorsun. PlayStation 5 stoklara geldi. Walmart'ta koşun alın falan böyle dertler falan var.
Türkiye'de de bulunmuyor aslında.
O bakımdan mesela Series S'in bu pandemi koşullarında böyle çip tedarik sıkıntısına baktığımız zaman denk mi getirdiler, bilerek mi yaptılar bilmiyorum ama olağanüstü bir manevra kabiliyeti getirdiğini söyleyebiliriz Microsoft tarafına. Yani hakikaten o cihazı her yerde bulabiliyorsun.
Hı hı.
Bununla beraber çok yeni bir şey, biz böyle bir şey görmemiştik. Hani nesilde iki tane konsolla beraber başladı herifler.
Hı hı.
Onun ben şu avantajını görüyorum. Belki biz bunu yaşamıyoruz ama yaşımız itibariyle. Series S'in çok güzel bir diğerlerinden olağanüstü bir avantajı var. O da taşınabilir.
Evet.
Yani bugün arkadaşına gideceğin zaman hakikaten yani şu şöyle şu kadar belki Switch'den biraz daha hacimli bir şey evet ama ebatları neredeyse aynı olan bir cihazı atıyorsun.
Çok mobil. O kadar bile değil, daha küçük. Ben ölçmüştüm abi. Muz işte. <laughs> Muz ebatında.
<laughs> Bir ölçü birimi olarak muz.
<laughs>
Mobil bir cihaz aslında baktığın zaman her yere götürebiliyorsun. Ağırlık yapmıyor. Ekstra bir şey taşımana gerek yok falan. Bunlara baktığın zaman çok iyi. Bu cihazın aslında sen performansını ödediğin paranın karşılığında iyi oyun oynayabiliyor muyum diye arıyorsun. Ve baktığın zaman bugünkü şu anki bu çip tedarik sıkıntısında işte 1660'lı ekran kartlarıyla neredeyse onlarla aynı fiyata satılan bir konsol var elinde veya o tek başına ekran kartla hiçbir şey oynayamıyorsun bununla. Oynuyorsun baktığın zaman. Ve bu bakımdan bence Series S bugünün bu konjektüründe çok başarılı bir konsol. Yani bana göre X'ten daha başarılı bir konsol çünkü tam bir fiyat performans ürünü böyle çıtalarda kalıyor.
Belki çip tedariği olmasaydı, belki pandemi olmasaydı bu kadar daha rahat konuşmayacaktık bu konsol hakkında ama ben hem çeşitlilik konusuna baktığımız zaman hem taşınabilirlik konusunda, fiyatının performansının olağanüstü olması konusunda bana göre bu nesildeki en başarılı konsollardan şeyinden biridir diyorum yani.
Hı hı. Biridir diyorsun.
Diğerlerini zaten konuşacağız ama okey, geldim acı.
Biraz yaklaşsana.
O yüzden Series S hakikaten beni şey yaptı, çok büyük yanılttı. Ben elimi sürmeyeceğimi düşündüm ama Halo'yu da neredeyse onda bitirdim. Multiplayer'ı da onda oynuyorum. Hiçbir şeyim yok, konsolla alakalı bir derdim yok benim yani.
Bir de şöyle bir şey var aslında.
Bayağı keyifli oynuyorum o konsolu.
Beklediğimizden daha iyi performans gösterdiği gibi sanki.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani grafik kalitesi anlamında.
Hı hı.
Çünkü ben mesela Horizon'ı PC'de çalıştıramayınca çalışmadı PC'de bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
O ilk bir hafta sıkıntılıydı.
Hı hı. Evet, evet.
Açılmadı yani oyun. Konsola indirdim. O sırada Series S vardı işte. Series S'e indirdim. Oradan baktım ve gayet de şeydi yani.
Hı hı. Normal gözüktü değil mi?
Hoştu.
Evet.
Sonra Halo'yu şeyde denedim.
Hı hı.
Series S'te ve PC'de denedim. Öyle çok büyük bir aralarında yani muazzam ya bunda da oyun oynanmazmış be kardeşim denecek bir hissiyat da çok fazla yaratmadı.
Hı hı. Hı. Hissiyatı yaratmadı.
Fark var tabii ki. Horizon'da falan hissediyorsun farkı da.
Evet hocam.
Aralarında da çok büyük fark var <laughs> ama yani o bakımdan beklediğimizden daha kuvvetli çıktı.
Geceyle gündüz e, evet. Hı hı. Evet. Katılıyorum sana.
Ben yine yani kişisel olarak yine tercih etmiyorum.
Hı hı.
Çünkü yani en iyisinde oynamak istiyorum her zaman. En iyi versiyonda oynamak istiyorum ama bizim baştaki beklentimizin daha üzerinde bir performans, özellikle fiyat performans konusunda iyi çıktı yani Series S.
Hı hı. Hı. Abi yani bir kere şu akıl yani şey mindset'i çok değiştirdi bence konsol. Ya PC'de düşük bütçeli oyun oynamak istediğin zaman bir alternatif yaratabiliyorsun kendine. Çok olağanüstü oyun deneyimi yaşamak istediğin zaman onu da yapabiliyorsun. Ama bu konsollarda çıktığından beri hiçbir zaman yoktu.
Hı hı.
Yani onun standartını firma ne koyduysa onu oynayacaksın. Ve bu adamlar sana istersen bütçeli bir şekilde oynayacağın bir alternatif sunmuş oldular sana. Bu da baya baya şey yaptı yani aslında tüketiciler tarafından da benimsendi ya, bu alet satıyor yani ve dediğim gibi yani o şeyi fikir standartını değiştirmiş oldu baktığımız zaman.
Evet. Evet. Bir de denkleme Game Pass'e eklediğinde iş değişiyor tabii ki.
Evet. Evet. Bambaşka ekosisteme getirmesi, evet.
Ha, özellikle Türkiye gibi bir alım gücünün düşük olduğu bir ülkede Game Pass'e ulaşmak için, yani PC'de yoksa eğer Game Pass'e ulaşmak için çok güzel bir tercih oldu.
Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
X'ten daha çok benimsenen, istenen bir tercih oldu.
Hı.
Yani Series S bizim beklentimizi aştı diyebiliriz.
Evet.
Peki abisi X için söyleyebilir miyiz bunu?
Ya ben X'i oynamıyorum ama ben genel
Ya Series, evet bende de yok, sende de yok ama işte karşılaştırmalar var vesaireler var.
şey tarafından biraz bahsetmek istiyorum. Genel konsollardan bahsetmek istiyorum abi. Odağında bu makineler yapılırken hani işte ilk bir prototipler aşamasında falan filanken hayatımızda Ray Tracing bu kadar çok böyle girmemişti.
Ama ve AMD tarafı bu şu anki ekran kartlarının çözümü de hala Ray Tracing'de bir Nvidia kadar güçlü değil.
Hı hı.
Resmen bu konsolun ayağına bir pranga oldu bu Ray Tracing. Çünkü sırf o Ray Tracing'i açmak için bir performans modu ve bir kalite modu falan gibi işler getirmek zorunda kaldılar. Ve hala bunda çok iyi optimize edemiyorlar. Yani Ray Tracing koyduğun zaman 30 FPS ve böyle 1080p'ye düşen ara çözünürlükler falan.
Evet abi. Hedef 4K 60'tı.
Evet.
RTS'nin girmesiyle birlikte bu hedef şaştı.
Hı hı. Taş kesinlikle evet.
Ulaşılamaz hale geldi.
Aynen öyle. O yüzden mesela Elden Ring oynayacağın zaman konsolda çok bir derdin yok. Çünkü öyle bir şeyin Ray Tracing falan derdin yok ama işte bir şeyi açtığın zaman, Dying Light'ı açtığın zaman abi RTX'li ekranı gördüğün zaman o ambiyans hele gece karanlığı falan çok hoşuna gidiyor yani o şekilde görmek istiyorsun. Konsolda onu vermesini isteyince alet olmaya başlıyor. Bir ayağı böyle düşüyor böyle birdenbire. Bir ara biraz daha zayıf bir grafiğe şey oluyorsun. İtimat etmek zorunda kalıyorsun diyeyim.
Peki abi yine de şunu sormak istiyorum.
Hı
Series X'te mesela bir Horizon gibi bir şey ya da bu Ratchet gibi bir şey olmaması.
hı. Hı hı. Hı. Evet.
Yani Halo'ya baktığında grafik <laughs> anlamında çok zayıf.
Aha, zayıf. Zayıf. Zayıf.
Horizon var evet.
Hı hı.
Horizon gerçekten çok çok iyi.
Hı hı.
Ama ya bu Series X'in hani dünyanın en güçlü konsolu
Evet.
so what yani pek bir şey yok gibi.
Ben artık
Burada da tabii ki hem PC'ye hem Series S'e hem Series X'e yapılması dolayısıyla şeylerin Sony'nin yaptığı gibi bir tanesine abanma durumunu biraz ortadan kaldırıyor galiba.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Abi ben olaya artık şöyle bakıyorum. Yani bu fikrimde %100 emin değilim ama yani şeyler, bu gelişmeler bunu gösteriyor bana. Şimdi Sony'nin mevzusu hani cihaz satarak ve bu cihaza bağlı exclusive oyunlar satarak kendi ekosistemini yıllardan beri böyle yönetiyor. Ama bunu ara ara konuştuk zaten arkadaşlar. Xbox tarafı ben tamamen game, ya şimdi donanım satarsın sonra yazılımı satarsın. Ben şey de düşünmeye başlıyorum. Game Pass satmak için Xbox'te bir ürünleri var diye düşünüyorum.
Hı hı. Doğru.
Samimi söylüyorum yani birinci öncelik Game Pass'i satmak.
Doğru abi, böyle strateji o.
Evet, Game Pass satmak. PC'den yoksa bu kadar bir şey yoksa al abicim ben sana şey getirdim. Bunun oynatacak konsolun var Game Pass alabileceğin. Konsolun vardı yani ana strateji artık hizmet olmuş. Yani adam Netflix mantığında oyun mantığını kuruyor ve bunun için de bir aracı donanım olarak da Xbox'ları alternatif halde sana sunuyor.
Yani Microsoft'un aslında Series X'in gücünü ortaya koymak gibi derdi yok.
Evet. Derdi yok.
Yani kısacası bu aslında söylemek istediğin.
Kesinlikle. Evet.
O yüzden de Hiçbir şey için abi sen Series X'te nasıl çalıştığını gördün mü oyunun falan diye gözlerini ayırarak şey yapabileceğini söyleyeceğim bir oyun da yok.
Evet, aynen. Hı. Hı. Evet.
Çünkü adamın amacı o değil.
Veya bu oyunu oynamak istiyorsan Series X alacaksın. O da kalmadı, bitti.
Evet. Evet.
O da o mantığa bıraktı. Diyor ki ben bunları Game Pass'e getireceğim. Bu kadar stüdyo aldım. Bunlar da ilk günden gelecekler benim birinci oyunlarım. Birinci elden oyunlarım. İstiyorsan gel Game Pass'e abone ol. Cihazları da al ucuza istiyorsan da. PC kurmana gerek yok. Ben sana bunları vereceğim diyor. Ve ekosistem bu sefer bir kerelik yatırım değil, her ay küçük küçük yatırımını sağlıyor ekosistem içerisinde.
Hı hı.
Ben çok başarılı buluyorum ekosistemi. Yani uzun yıllardan beri de abonesiyim baktığın zaman. Yeniliyorum da sürekli her ay basında. Aylık da aldım aynı zamanda. Benim için o ekosistem içerisinde olmak çok büyük bir keyif kaynağı. Net söyleyeyim.
Kesinlikle. Yani Series X yeterince isminden bahsettiremiyor bence.
Asla.
Bu nedenle.
Evet.
Çok fazla ön planda değil.
Hı.
Öyle kuvvetli bir konsol var orada.
Hı. Evet.
İstiyorsan PC'nin ve diğer Series S'in yaptığını o da yapıyor.
O da yapıyor.
Biraz daha iyi yapıyor S'e göre.
Abi temel ne biliyor musun?
Bu yani.
Kardeşim Game Pass'teki oyunları 4K mı oynamak istiyorsun? Alıyorsun X'i oynuyorsun diyor. Adam onu söylüyor. İşte Game Pass'teki oyunları daha orta seviyede mi oynamak istiyorsun?
Hı.
S'le oyna diyor.
Ya da PC'de oynayan.
Ya da istersen PC'de çek. Bu kadar net yani.
Aynen öyle. Tabii kesinlikle.
O kafa çok değişti adamlarda.
Sony'nin tabii yaklaşımı bunun olaya çok daha farklı.
Hı. Hı hı.
Onun bir tane ürünü var. O oyunları ve cihazı satmak istiyor.
Hı. Evet.
Öyle bir servis satmak istemiyor. O yüzden onun olayı farklı.
Hı.
Özellikle kendi first party oyunlarında abanıyor o yüzden.
Evet.
Hep yani o aslında 2000'li yıllardaki anlayışı devam ettiriyor.
Devam ettiriyor.
Yani exclusive oyun çıkartayım, insanların aklı kalsın.
Hı.
Bu arada konsol satayım.
Evet. Hı hı.
Çok konsol satarsam diğer şirketler de benim konsoluma oyun çıkartır.
Hı hı.
Oradan da para kazanırım diye bir modelleri var.
Aynen öyle.
Bunda devam etmekte de bir sakınca görmüyor. Bütün her şey onun üzerine zaten.
Zaten bir şey söyleyeceğim. Zaten o kadar güçlü bir strateji ve o kadar Sony bu alanda güçlü ki Microsoft'un zaten konuştuğumuz mindset'e geçmesinin sebebi bu.
Doğru tabii.
Bununla başa çıkamadı yani. Olmadı, satamadı olan konsolları. Yani böyle bir aynen bir şey var, gerçek var. Sonra işte altta okuyoruz PlayStation'cısınız siz, Xbox'cısınız geliyor. Abi gerçeğini yani adamın karşısında, Sony'nin karşısında dayanamadı ve dedi ki ben cihazları kapıştırmakla olmuyor. Ben servis satayım da en azından buradan yürüyeyim dedi.
Evet.
Pastayı böyle almaya çalışıyor.
Kesinlikle.
Yani o yüzden şey diyorum. Hep seninle konuşuruz ya, bir model 20 yıl boyunca değişmez mi? O kadar güçlü bir model ki Sony zaten ondan vazgeçemiyor şu an. Ve o kadar güçlü model ki Microsoft başka bir modele geçmek zorunda kaldı satış olarak.
Hı hı.
Evet.
Terk etmek <laughs> zorunda kaldı.
Tabii kaldı.
Doğru. Fakat diğer yandan PlayStation için de çok sattı.
Hı hı.
Tabii ki nüfus da artıyor bu arada.
Tabii.
Oyun oynayan kitle sayısı da artıyor. Yani bunları da düşünmek lazım. Elbette ki PS3'ten, PS2'den, PS4'ten hatta daha fazla satması lazım.
Hı hı. Evet.
Normal bir şey. Fakat modeli buyken bence oyunları geç kaldı.
Hı hı.
Yani cihazı sattıracak oyunlar daha yeni gelmeye başladı.
Evet.
Aradan 1,5 sene geçtikten sonra yine Ratchet and Clank'i farklı bir yere koyuyorum.
Hı hı.
Çünkü çok Mainstream denilen herkese hitap eden bir oyun değil o.
Değil.
O yüzden onu başka bir noktaya koydum. Daha geniş kitlelere yayılacak oyunlar, bir yarış oyunu ya da Horizon gibi. 1,5 sene sonra bu cihazın gerçekten kullanan bir oyun geldi.
Hı hı.
2 saniyede, 3 saniyede yükleniyor.
Evet.
İşte görsellik falan harika. Ben burada hem Xbox'ı da geç buluyorum.
Hı hı.
Microsoft'u da, ama Microsoft'un asıl amacı Game Pass satmak olduğu için de çok da bir şey diyemiyorum.
Evet. Diyemezsin.
Ama modeli bunun üzerine olan PlayStation için Horizon'ın cihaz çıktıktan 1,5 sene sonra çıkması bence çok geç.
Hı. Hı hı.
Bunun bence çıkış oyunu olması gerekiyordu.
Evet, kesinlikle.
Ha, Horizon çıkış oyunu olsaydı, arkasından GT gelseydi talebe yetişebilecek miydi?
Yani hı hı. <laughs> Mümkün değil.
O da mümkün değil.
Hı
Belki de stratejik olarak zaten adam şunu dedi. Ya ben bunu çıkarsam da insanlar ulan PlayStation diye kendini yırtsa da ben bunları üretemeyeceğim zaten.
hı. Hı hı.
O yüzden belki biraz öteledi, bilemiyorum. Ama diğer nesillere baktığında ilk 1,5 senesi bayağı bir şey geçti.
Hı hı.
Yani çok, yani çok böyle yükselemedik yani fazla.
Normal, çok normal rutinde. Evet. Kesinlikle. Zaten bugün de incelerken konuştuk yani Horizon'ı açınca işte yeni nesil bu diyorsun.
Evet.
Yeni nesil bu dediğin oyun Horizon yani. Yani tasarımıyla, bölümleriyle, grafikleriyle, işte SSD'sinin hızını kullanmasıyla vesaire. Orada yeni bir şey hissiyatını orada yaşıyorsun.
Alıyorsun.
Yeni bir şey hissiyatını orada o oyunda yaşıyorsun. Dediğim gibi geç kaldı. Kesinlikle geç kaldı.
Yani eskiden de tabii ki şöyleydi. Her zaman konsolun ilk çıkan oyunları full potansiyelini kullanmazdı.
Evet.
Yani sonra sonra oyunlar, asıl kullanan oyunlar çıkardı ama ilk çıkan oyunlar da yine bir göz boyardı yani.
Hı hı. Hı hı.
Yani eski nesilde vay yeni nesile geçtik dedirtirdi görsellik olarak falan.
Evet.
Bu sefer o geçiş daha ağır oldu.
Hı hı.
Baya ben daha yeni hissediyorum.
Hı hı.
Yani şu Horizon'da falan vay PS5 iyi cihazmış ya dedirtmeye yeni başladı bence.
Hı. Evet.
Orada biraz eksik kaldılar. Ama rayında gidiyor bence.
Bence de.
Dolu dolu geliyor.
Hı hı.
Yani God of War'uydu, işte Spider-Man'iydi. Daha uzaklarda Marvel şeydi pardon, neydi senin sevdiğin herifin ismi?
Wolverine. Hı hı.
Wolverine'di falan. Güzel dolu günler geliyor PlayStation için.
Hı. Aynen öyle.
Biraz geç start aldı sadece bence. Yerinde gidiyor aslında, yolunda gidiyor.
Hı hı.
Türkiye için tabii konuşursak sıkıntılı.
Çok pahalı bir cihaz. Ama gene söylüyorum hani PlayStation oyunlarını çok beğeniyorsan zaten yapacağın bir şey yok Murat. Yani gene hala PC'ye göre o cihaz hala çok iyi fiyatlı bir cihaz. Hala çok iyi bir ekosistem var oyun anlamında söylüyorum. PC'de bunun karşılığını bulamazsın. Eğer o oyunları God of War'u, Horizon'ı bilmem neyi falan istiyorsan.
Ve hala da o fiyata da öyle bir PC toplayamazsın bu arada bu fiyatlarda.
Evet, evet.
Ama tabii ki öbür taraftaki denklemin diğer tarafına baktığın zaman Series S'i bunun karşısına koyduğun zaman bir de bütçe engelin varsa Series S böyle ışıl ışıl parlıyor. Gel bana, gel bana diyor yani hani. Hani ya ama üçte bir fiyatı alıyorsun şeyin Sony'nin, artı aylıkta 30 liraya 15 neyse 20 liraya Game Pass çakıyorsun ve bir anda müthiş oynayabileceğin oyunlar silsilesine giriyorsun.
O bile çok pahalı kaldı şu anda da. Evet. Evet, yani oyun ihtiyacını bir yere kadar karşılıyor.
Yani bak kesinlikle yani şunu demek istiyorum. Kurulum maliyeti çok düşük.
Hı.
Yani hani başlangıç maliyeti düşük bir cihaz Series tarafı Game Pass sayesinde ve Series S ile beraber.
E tabii. Şu kadar bir şey zaten.
Ama yani şey için de hani düşünsene, PlayStation'ı aldığın zaman PlayStation oynuyorum demek için şu an kafadan bir 500 lira daha harcama ihtiyacım var. En azından Horizon almak için.
500'den fazla ya. 700 lira mı?
Ne kadar oyun ne kadar 100 lira mı?
700 mü 800 mü?
Okey peki 700 lira. Yani düşünsene cihaz pahalı.
Ya da 600.
Tabii ki PC'ye göre ucuz. Ama onu aldığın anda o cihazın nimetlerinden faydalanmak istiyorsan Gran Turismo veya Horizon'ı almak zorundasın.
1500 ikisi de işte.
Evet yani bir tanesini almak zorundasın. Kurulum maliyeti çok yüksek lan.
Hı.
O maliyete adam sana hem cihaz olarak ucuz hem de sistem olarak, altyapı olarak böyle abonelik sisteminde ve bu arada terk edebiliyorsun. Belki 5 tane oyun oynayacaksın. Tamam, Series S'ten ben alacağım şeyi, faydayı çıkarttım.
Ama o oyunu oynayamıyorsun işte.
İşte abi exclusive'in olayı o zaten, evet yani kesinlikle.
Evet işte. Sony'nin olayı da o.
<laughs> Adam sadece ona göre kurmuş.
Evet.
<laughs>
Ya bu dönem ben biraz şeye benzetiyorum. Böyle ilk roundu böyle bir
Hı.
yokladılar birbirlerini. Şöyle bir hafif böyle bir çaktılar maktılar falan.
<laughs> Rakipler birbirini tartıyor.
Yani tarttı. İkinci round bence işte Microsoft'un alımları.
Hı hı.
Ondan sonra Bethesda'yı alması, Activision alması. Sony'nin kendi bütçesine uygun diğer işte Bungie'siydi, bilmem nesiydi, onları almasıyla yeni taktikler, yeni bir iki tarafta şu anda hazırlanıyor yani.
Hı hı. Tabii. Evet. Kaslanıyor.
Şimdi önümüzdeki hafta bu yeni sistemin de çıkması bekleniyor.
Hı hı.
İkinci round daha yeni başlıyor yani.
Evet. Zaten Murat şeye baksana, hep konuştuğumuz konu diyorduk ki Microsoft'un kendi exclusive modelini kurması için en az bir 10 sene ihtiyacı var. Çünkü çıkacak oyun tutacak mı tutmayacak mı yapımı bilmem nesi derken çok uzun diyorduk. Adam yapmak yerine almayı tercih etti. Öbür tarafta Sony'nin böyle bir servise ihtiyacı vardı. En azından Game Pass'in karşısında. O da bir şey şu an çıkartmak üzere eli kulağında. Yani ikisi de aslında birbirinin çıkartmış olduğunun bir öbür tarafta antitezi var öbür tarafa baktığın zaman rakiplerden veya bir karşılığını görebiliyorsun. Ama işte o işin içerisine para döngüsü giriyor.
Tabii.
O da herkesin bütçesine göre karar verecek bir aşama. O yüzden şu diyemeyiz.
Evet.
Ha.
Sony tarafında güzel oyunlar geliyor. Microsoft tarafında eskiden satın alınmış yerlerin artık böyle diye oyun akıtması gerekeceği zamanlar geliyor.
Hı hı. Akıtacağı. Evet.
Yani önümüzdeki günler rekabet bayağı bir kızışacak, göreceğiz bakalım.
<coughs> Yani çok net şey diyebilirim. Geçen nesilde Sony PlayStation 4 ile Xbox'ın ağzını yüzünü burnunu kırıp böyle hani aradaki farkı böyle don lastiği gibi açmıştı yani. Öyle bir fark vardı arada. Şu an ben öyle bir fark görmüyorum tarafında. Yani tercih ettiğin zaman aman ha yanarsın sakın Xbox One ne yapıyorsun lan manyak mısın? Oyun yok o cihazda falan. Zaten cihazın kendisi dandik şey anlamında, kapasite anlamında PlayStation 4 çok daha güçlüydü. Böyle bir şey hissedemezsin. Yani iki taraftan birini alınca hayal kırıklığına uğramayacağını çok net eminim bundan.
Bir de tam da şey de yok artık.
Evet.
Karşılaştırılacak bir veri de yok.
Tabii.
Çünkü birisi umurumda değil diyor konsol satışı.
Hı.
Aslında umurunda tabii de.
Tabii tabii. Yani. <chuckles>
Yani veriyle karşılaştıramıyorsun yani.
Hı.
PlayStation 10 kat satmış. 5 kat daha.
Evet.
Adam diyor ki ya ben diyor 40 milyon adama ulaştım Game Pass'te ve geçenlerde şöyle de bir haber vardı.
Evet. Daha ne diyorsun?
Yine konuşmuşlar işte Game Pass beklenenin aksine insanların para harcamasını %50 arttırdı.
Hı. Hı hı.
Yani Amerikalı insan bizim gibi değil. Adam parası olduğu için <clears throat> Game Pass'te bir oyun görünce orada da Game Pass'e %20, %10 indirim olunca diyor ki ben bunu alayım kütüphaneme koyayım diyor.
Evet. İndirim yapınca. Hı. Evet.
Bir nevi aslında bizim hep istediğimiz o demo şeyi görüyor Amerikalı için.
Evet. Evet. Hı hı. Deneyeceği bir alan evet.
Beğeniyor adam oyunu. Diyor ki ben alayım bunu koyayım.
Tabii, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak çok net Game Pass'in içerisinde Elden Ring olsaydı bu kadar uzun soluklu bir oyunun ben Game Pass'te uzun vadede kalamayacağını ve farklı farklı build'larla bu oynamak istediğim için Elden Ring'i ucuza alırdım tabii ki.
Alırdım diyorsun. Evet.
Çok net bir şekilde. Aynı şey mesela ne bileyim çok farklı bir araba yarışı oyunu gelse. Çünkü araba yarışı oyunu bir alırsın ve 7 sene 8 sene oynarsın o oyunu. Simülasyon tarafından bahsediyorum. Game Pass üzerinden gelse de gene ucuza alırsın yani. O da tabii ki beraberinde o mağaza olmanın avantajını sanıyorum.
Ha, Türkiye'de şöyle bir şey beklersin. Ben bunu bakayım kaldıracak olurlarsa alırım dersin.
Evet. Alırsın.
Amerikalı öyle değil demek ki.
Düşün.
Adam %50 arttığına göre basıyor alıyor yani.
Evet.
Kütüphanede dursun diyor. Evet.
Peki.
1,5 sene sonra durum bu arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bakalım bir 2022 sonunda ağır toplar çıkınca Starfield, God of War falan çıkınca nasıl olacak?
Hı hı. Kantar nereye kaçacak?
Evet, ne olacak?
Peki, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Siz de yorumları yazmayı unutmayın ha.
Like'a da basın ne olur.
Söylediniz ya.
Like çok işe yarıyor.
Like'a basın.
O yüzden teşekkür ederim her birinize.
Ya bir Halo dizisi çıktı, gördün mü onu?
Onu da şimdi konuşalım.
Gel bir konuşalım hadi.